Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm on üç çözelti derişimleri ikinci örneğimize devam ediyoruz. on iki mililitre propanol yeterli miktarda su içinde çözülerek sıfır nokta dokuz yüz doksan beş gram bölü mililitre yoğunluğa sahip toplam yüz yirmi mililitre çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltideki propanol derişimini aşağıdaki şekillerde ifade edin demiş. Propanolün ve suyun mol kütlelerini vermiş. Hacim yüzdesini, kütle yüzdesini, kütle bölü hacim yüzdesini, mol kesrini, mol yüzdesini, molarite ve molalitesini bulmamızı istemiş. Şimdi burada verilerin kimin kime ait olduğunu bilmemiz son derece önemli. Şurada on iki mililitre propanol diyor ve buradaki yoğunluk propanole ait. Dolayısıyla biz bu ikisini kullanarak propanolün kütlesini hesaplayabiliriz. Aynı şekilde yüz yirmi mililitre çözeltinin hacmi, toplam hacmi ve çözeltinin yoğunluğu da sıfır nokta dokuz yüz doksan beş gram bölü mililitre. Evet, şimdi A şıkkıyla başlayalım. Hacim yüzdesini sormuş. Hacim yüzdesini hesaplarken çözünen hacmi bölü çözelti hacmi çarpı yüz yapacağız. O zaman hacim yüzdesi, çözünen hacmi on iki mililitre propanol var. Çözelti hacmi de yüz yirmi mililitre çarpı yüz dediğimiz zaman hacim yüzdesini hesaplamış oluruz. O da yüzde on propanol yapar. B şıkkı. B şıkkında da kütle yüzdesini sormuş. Kütle yüzdesini hesaplarken de çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı yüz yapacağız. O zaman önce çözünen kütlesi ve çözelti kütlesini bulmalıyız. Bize her ikisinin de, yani çözünenin ve çözeltinin de yoğunluklarını ve hacimlerini vermiş. Oradan yola çıkarak ikisinin de kütlelerini hesaplayabiliriz. M propanol, propanolün kütlesi, propanolün yoğunluğu çarpı hacmi. Yoğunluğunu sıfır nokta sekiz yüz üç olarak vermiş. Hacmini on iki mililitre olarak vermiş. Buradan propanolün kütlesi dokuz nokta altı yüz otuz altı gram olarak gelir. Çözeltinin kütlesine bakalım. M çözelti eşittir. Yine aynı şekilde D çarpı V yapacağız ama tabii şurada bir şey belirtelim. D propanol, V propanol, D çözelti, V çözelti. Evet, bunları unutmayalım. Çözeltinin yoğunluğu sıfır nokta dokuz yüz doksan beş gram bölü mililitre.
Çözeltinin hacmi yüz yirmi. Buradan çözeltinin kütlesi yüz on dokuz nokta dört olarak gelecek gram. Evet, bunları hesapladıktan sonra şimdi kütle yüzdesine geçebiliriz. Çözünen kütlesi yani propanol kütlesi dokuz nokta altı yüz otuz altı gram propanol. Çözelti kütlesi yüz on dokuz nokta dört çözelti ve çarpı yüz. Buradan da sonucumuz yüzde sekiz nokta sıfır yedi şeklinde gelecek. Yüzde sekiz nokta sıfır yedi. Evet, şu bulduğumuz değerleri şöyle renkli bir şekilde işaretleyelim. Bu da B şıkkı. Evet, gelelim şimdi C şıkkına. C şıkkında kütle bölü hacim yüzdesini istemiş. Kütle bölü hacim yüzdesini bulurken de çözünen kütlesi bölü çözelti hacmi çarpı yüz yapacağız. Hepsini biliyoruz. O zaman şöyle çözünen kütlesi bölü çözelti hacmi diyelim. Çözünen kütlesi yani propanolün kütlesi dokuz nokta altı yüz otuz altı gram. Çözelti hacmi yüz yirmi mililitre çarpı yüz dediğimiz zaman da kütle bölü hacim yüzdesini bulmuş olacağız. O da yüzde sekiz nokta sıfır üç olarak gelecek. D şıkkında mol kesrini sormuş. Mol kesri için de hepsinin tek tek mol sayısına ihtiyacımız var. Yani propanolün mol sayısını bulacağız. E, suyun mol sayısını bulacağız. Sonra propanolün mol sayısını toplam mol sayısına böleceğiz. N propanol. Propanolün kütlesi dokuz nokta altı yüz otuz altı gram propanol çarpı mol kütlesi. O da bir mol bölü altmış nokta sıfır bir diyebiliriz. altmış nokta bir. Düzeltelim orayı. Gram propanol. Buradan propanolün mol sayısı sıfır nokta yüz altmış mol olarak gelecek. Şimdi suyun mol sayısına geçeceğiz. Fakat suyun mol sayısına geçmemiz için önce suyun kütlesini bulmamız lazım. Suyun kütlesini bilmiyoruz. Fakat çözeltinin kütlesini, e, ve propanolün kütlesini biliyoruz. O zaman suyun kütlesini bulurken M su eşittir. Çözeltinin kütlesi yüz on dokuz nokta dört gram eksi propanolün kütlesi de dokuz nokta altı yüz otuz altı gram. Çıkarttığımız zaman yüz dokuz nokta yedi yüz altmış dört gram suyu hesaplayabiliyoruz. Bu suyun kütlesi. Şimdi suyun molüne geçelim. N su eşittir yüz dokuz nokta yedi yüz altmış dört gram su. Suyun mol kütlesi de bir mol bölü on sekiz nokta sıfır iki gram yazabiliriz. Buradan suyun mol sayısı altı nokta sıfır dokuz mol olarak gelecek. Bu da suyun mol sayısı. Şimdi bizden istediği propanolün mol kesrine geçebiliriz. X propanol eşittir kendi mol sayısı bölü yani N propanol bölü N toplam. Toplam mol sayısı. Kendi mol sayısı sıfır nokta yüz altmış, toplam mol sayısı da sıfır nokta yüz altmış artı altı nokta sıfır dokuzda suyunki ikisini toplayacağız. Evet. Buradan mol kesri sıfır nokta sıfır iki yüz elli altı şeklinde geliyor. E şıkkında da bize mol yüzdesini sormuş. Mol yüzdesinde mol kesrini X propanol çarpı yüz yaparak buluyoruz. Mol kesri sıfır nokta sıfır iki yüz elli altı çarpı yüz. Buradan da mol yüzdesini iki nokta yüzde iki nokta elli altı şeklinde hesaplarız. Bu da E şıkkı.
Gelelim F şıkkına. Burada da molarite hesabı yapacağız. Molaritede mol bölü hacim, yani N propanol, propanolün mol sayısı bölü çözelti hacmi ve çözelti. Propanolün mol sayısı sıfır nokta yüz altmış. Çözelti hacmi yüz yirmi mililitre. Fakat burada mutlaka litreye çeviriyoruz. Onu unutmayacağız. yüz yirmi çarpı on üzeri eksi üç litre. Çünkü molarite birimi mol bölü litre olmak zorunda. Buradan da sonucumuz bir nokta otuz üç molar propanol şeklinde gelir. Ve son olarak da G şıkkında da bize molaliteyi sormuş. Molalite içinde çözünenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesi. Onları da biliyoruz. O zaman molalite eşittir. Çözünenin mol sayısı, yani propanolün mol sayısı sıfır nokta yüz altmış mol yazalım. Çözücünün kütlesi, yani suyun kütlesi. Suyun kütlesini de az önce bulmuştuk. Şuradan. yüz dokuz nokta yedi yüz altmış dört gram. Tabii bunu mutlaka kilograma çevireceğiz. yüz dokuz nokta yedi yüz altmış dört gram çarpı on üzeri eksi üç dediğimiz zaman bu da kilogram olacak. Buradan da sonucumuz bir nokta kırk altı molal propanol şeklinde gelecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.